Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an bu yanımda gördüğünüz şeyler şallarım ve önümdeki de şal çekmecem. Bu videoda bu şalları birlikte düzenleyeceğiz. Bir sonraki video için fikir sorduğumda çok fazla şal düzenleme gelmişti. Aslında biraz şaşırdım, hani bunu isteyeceğinizi beklemiyordum. Ama ben de dedim ki bu sayede ben de şallarımı düzenlemiş olurum. O yüzden şimdi bu dağınık şalları beraber düzenleyeceğiz. İlk olarak şalları penye pamuk olarak sıralamayı düşünüyorum. Çünkü zaten çekmecede en çok penye ve pamuk şal var. İşte eve bir misafir geldiğinde ya da siz bir yere gittiğinizde, hani böyle yakın bir yere yazma takmak istemiyorum ama şal yapmaya da üşeniyorum dediğinizde bu penye şallar çok güzel kurtarıcı oluyor. Böyle hemen başınıza atıp çıkabiliyorsunuz. Ne iğne derdi ne de başka bir şey. Zaten ben hiçbir şalda iğne kullanmıyorum ama normalde iğne kullanan biriyseniz bunlarda kullanmanıza gerek olmuyor. Penyelerle devam ediyorum. Biraz da şöyle penye şalı nasıl katladığımı da göstereyim. Şöyle öncelikle ikiye katlıyorum. Tam orta kısmından. Daha sonrasında şöyle dörde katlıyorum. Sonra tekrar katlıyorum. Sonra şöyle bu kısmı elde ettikten sonra şöyle çok bir genişlik olmasın. Yoksa çok fazla yer kaplıyor. Sonra o kısmı şöyle rulo yapıyorum ve sarıyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Başlarda düzenlerken böyle dikdörtgen yapıp kısım kısım diziyordum çekmeceye. Hani çekmeceyi açtığımda da görebileyim, daha rahat hani ulaşabileyim şala diye ama bir zaman sonra gözüme çok karışık gelmeye başladı. Ben de bu işte rulo yöntemine geçtim. Bence hepsinden daha düzenli bir görüntü sağlıyor gibime geliyor benim. Bu arada hepsinin boyutu eşit olmuyor ama yapacak bir şey yok maalesef. Yani öyle simetri hastasıysanız falan rahatsız olabilirsiniz bu videodan ama yapacağım bir şey yok yani hepsi aynı olmuyor. Bu arada penye şalı nasıl bağladığımla alakalı da çok fazla soru alıyorum Instagram'dan. Aslında e, topuz videomda yaptığım o şal şekliyle hiçbir farkı yok yani. Tamamen aynı, hatta daha kolay. Pamukta bazen şu ön kısım oturmayabiliyor ama penye zaten direktmen e, yüzünüzün şeklini aldığı için çok çok daha kolay aslında. Öyle yani kullanımı gerçekten kolay. Penye şalı tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Özellikle de yeni kapandıysanız ve e, şallarınızın kaymasından şikayetçiyseniz. Yani gidip benim gibi e, Medine İpeği şal almayın bir sürü. Ben ilk kapandığımda gidip bir sürü Medine İpeği şal alışverişi yapmıştım. Yani böyle Medine İpeği'nin her renginden almıştım. Kimse de beni uyarmadı. Yani çok fazla kayıyor, sakın alma diyen olmadığı için durmadan Medine İpeği şal alıyordum ama O kadar sıkıntı yaşıyordum ki o Medine ipeğiyle. Yani kafanızda durmuyor. Bir kere şuradan kayıyor, şuradan kayıyor, şuradan açılıyor. Çok sıkıntılı bir şal çeşidi yani. Hatta şimdi birazdan göstereceğim. Bu çekmecenin içinde Medine ipekleri yok mesela. Bu arada birazcık şöyle üst üste yığıyorum. Çünkü böyle tamamen buraya penyeyi serersem pamuklara yer kalmayacak. O yüzden böyle çift katlı gideceğiz. Bir de mesela şey de yapabilirsiniz. Ben şu an onu pek uygulamadım ama mesela gündelik hayatta çok fazla elinizin gittiklerini, böyle daha çok taktıklarınızı üst tarafa, üst sıraya, böyle daha gündelik hayatta az kullandıklarınızı, çok elinizin gitmediklerini biraz daha alt taraflara dizebilirdiniz. O da çok kolaylık sağlıyor ve o şekilde çabuk da dağılmazdı. Tabii ben öyle bir şey yapmadım. Gelişigüzel diziyorum. Penye az kalmış gibi. Bu tarafta hatta hiç kalmamış. Burada da sadece bu kalmış. Bir de şu beyaz var. Evet. Penyeleri bitirmişiz bile. Penye şalı galiba tamamen bitirmemişiz. Evet. Bu ikisini unutmuşum. Hemen bu ikisini katlıyorum. Evet. Penyeleri galiba tamamen bitirdik. Bu sefer bitti yani. Pamuklar kaldı. Böyle bir problem oldu. Başta bahsettiğim gibi şu alt sıra, şöyle göstereyim. Bu alt sıra tamamen penye oldu. Yani bu üstte pamuklar gelecek. Ama günlük hayatta penye mi daha çok kullanıyorum? Pamuk mu? Penye. O yüzden ben diyorum ki şu penyeleri en azından çok fazla kullandığım renkleri. Mesela bunu ve şunu çok fazla kullanıyorum. O yüzden bunları şöyle ayırayım. Bunlar alt sırada kalmasın ve siyah penyem de kalmasın. Bu üçü kalsa da olur. Daha sonra pamuklardan böyle gündelik hayatta çok fazla kullanmadıklarımı alt sıraya ekleyeyim. Evet, böyle çok daha mantıklı olacak. E, bu arada pamukları da yine aynı şekilde katlıyorum. Önce şöyle ortadan, sonra tekrar ikiye katlıyorum. Şöyle.
Böyle bazen boyut farkı olabildiği için katlanma şekilleri de farklı oluyor. Böyle biraz küçücük oluyor ama en azından daha az yer kaplıyor. Bu arada e, penye şallarında fark ettiyseniz hiç hani marka vermedim. Nereden oldukları konusunda e, hiçbir bilgi vermedim. Ama pamukta vermek istiyorum. Yani benim çekmecemdeki en çok yer alan pamuk şal çeşidi Emproyal'in Vera serisi. Gerçekten bir sürü rengi var bende. Birazdan renkleri de toplu gösteririm. E, çok çok güzel bir şal çeşidi. Gerçekten böyle kullandığınızda elinizden düşüremeyeceğiniz bir şal. Bunun iddiasını gerçekten çok net yapıyorum. Çünkü ben böyle bunu aldığımda o kadar da ümitli değildim. Hani o ara işte Medine İpeği'nden geçmiştim pamuğa yeni. Diyordum kesin bu da kayar. Kesin bunu da beceremeyeceğim falan diye düşünüyordum. İsterseniz işte önü yuvarlak duruyor. İsterseniz hatta işte bakın bu kiremit rengi mesela az önce katladığım vizondu. Şuradaki mavi, laciverti var. Onun dışında siyahı var. Böyle bilmiyorum, ben çok seviyorum o seriyi. Hatta e, penyeden bile daha çok seviyorum. Ben ilk işte Medine İpeği kullanmayı bıraktığım aralar e, pamuk şal arayışındaydım. Hani diyordum ki artık yeter, kaymasın, e, doğru düzgün başında dursun ve ben dik sevmiyorum. Ön kısmı şöyle hani oval durmalı ama yüze de yapışmamalı pamuksa. İşte bu tüm aradığım şeylere cevap veren şal o seriydi. Onu bulduğumda çok mutlu olmuştum. Bu elimdeki de Pamuk Val. Pamuk Val de çok sevdiğim bir şal serisi. Yine çok rahat kayma falan yapmıyor gün içinde. Pamuk Val için de evet, Kafiye'ye bakabilirsiniz. Onun pamuk valleri de gerçekten güzel, kullanıyorum. Ve renk tonları da çok iyi. Çok fazla renk tonu var. Pamukta da sol tarafımı bitirdim. Burası kaldı. Az kaldı yani. Hatta birazını şu tarafa geçireyim. Arkamda falan da kalmış. Son kalan pamuk serisini de hızlıca katlıyorum.
Şu da galiba en fazla taktığım şal olabilir yani. Yine Employal Vera. Tam rengini bilmiyorum. Sitede bu tarz açık renkler birbirine çok yakın. Ben de bayağı önce almıştım bunu dediğim gibi. O yüzden tam rengini bilmiyorum bunu. Yine bakın bu da Vera serisi. Bunun renginin açık gri olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Dediğim gibi ben çok çok fazla rengini kullanıyorum ve hepsinden çok memnunum.
Open your eyes.
Bunu da günlük hayatta çok fazla takmadığım için alt sıradaki bir tanesinin yeriyle değiştireceğim. Şunu üstte, şunu alta alacağım. Ve son şalım. Evet. Bu kutuya koyacağım için anlatacağım bunu birazdan. Evet. Bu sayede ben de şal çekmecemi düzenlemiş oldum. Ama sorun şu ki bu çekmece bu düzende ne kadar kalacak? Ve bitti. Şöyle göstereyim size de. Zaten sonunda detaylı olarak yakından çekeceğim. Ama böyle. Güzel oldu. Görüntü güzel. Böyle almak istediğinizde işte şalınızı şöyle bir tanesini kaldırıp alttan gözükenlerden de seçiyorsunuz falan. Bu düzeni seviyorum yani. Bunu oturttum kendi çapımda. Şöyle mesela sağ taraf penye, sol taraf daha çok böyle pamuk. Şimdi hemen bahsettiğim gibi önce şunu katlayayım. Hızlıca. Bu şalın da dokusu gerçekten çok güzel ama böyle daha çok gündelikten ziyade düğün ve davetlere kullanırım gibi düşünüyorum bunu da. Şimdi bu kutuyu şöyle ayırdım ben. Zaten büyük ihtimal bunlar bu çekmeceye sığmazdı. Bunları böyle kutuladım. Bu kutuda Medine ipekleri var. İşte şimdi zaten katlı oldukları için bozamayacağım. Yani kusura bakmayın ama işte burada Medine ipeği şallarım var. Bunu da böyle koyacağım. Daha çok böyle düğünlere ve davetlere takıyorum bu Medine ipeklerini. O yüzden de genelde yazın kullanıyorum. İşte bunları bu şekilde kutuladım. Dediğim gibi daha çok böyle yazın Düğünlerde ve davetlerde yani lazım olduklarında çıkarıp o kutudan kullanırım. Onun dışında büyük ihtimal bazanın altına atarım bunu. Bu arada şu şal kokusunu unutmuşum. Bu da gerçekten çok tatlı bir şal kokusu. Bu şekilde şimdi burayı biraz da size yakından göstereyim. Evet, düzen bu şekilde. Böyle hem görüntü olarak hem de kullanım olarak daha güzel. Hani daha kolay geliyor bana. Şöyle kaldırıp geride şu şekilde düzenli olarak koyabiliyorsunuz.
Ve işte bu şekilde şallarımı düzenlediğimiz, şallar hakkında sohbet ettiğimiz güzel bir video oldu bence. Ee, sizin de hoşunuza gittiyse eğer videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.